Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bulgaristan Halk Meclisi Başkanı'nı kabul etti. Azerbaycan'la Türk Devletleri Teşkilatı arasındaki işbirliği COP29 çerçevesinde gözden geçirildi. Ermenistan'a mayınların doğru haritalarının vermesi konusunda baskı yapılmalıdır. Azerbaycan İnsan Hakları Komiseri Sabina Aliyeva. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bulgaristan Halk Meclisi Başkanı Rosen Dimitrov Jelyazkov'u kabul etti. Bu konuda bilgi Cumhurbaşkanlığı basın servisinden yayınlandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 1 Mart'ta Güney Gaz Koridoru Danışma Konseyi çerçevesinde 10. Bakanlar Toplantısı ve Yeşil Enerji Danışma Konseyi çerçevesinde 2. Bakanlar Toplantısı sırasında Euronews televizyonuna röportaj verdi. Röportajda Devlet Başkanımız Güney Gaz Koridoru'nun başarılı bir şekilde işletilmesi ve geliştirilmesinde elde edilen başarılar ve gelecekteki adımlar, ayrıca Azerbaycan'ın yenilenebilir enerji projelerinin gündemi, çevrenin korunması ve yeşil enerjiye geçiş konuları da dahil olmak üzere bir dizi konuyu anlattı. Zengezur Koridoru Ermenistan'la Azerbaycan arasında güven ve barışın inşası için önemli bir araç olabilir. Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın özel görevler temsilcisi Elçin Emirbeyov bunu 3. Antalya Diplomasi Forumu kapsamında düzenlenen panelde söyledi. Avrasya'da işbirliğinin yeni dinamikleri oturumunda konuşan Elçin Emirbeyov, çatışma sonrası koşullarda ülkeler arasındaki ulaştırma ilişkilerinin tesis edilmesinin ekonomik verimliliğin yanı sıra yeniden önemli bir güven oluşturucu ve barışın yaratılmasında etkili araç olarak önemli bir rol oynayabileceğini söyledi. 3 yılı aşkın süredir yükümlülüklerini yerine getirmekten kaçınan ve Zengezur üzerinden ulaşım bağlantılarının yeniden tesis edilmesini fiilen engelleyen Erivan'ın nihayet bu projenin Ermenistan açısından tam faydasını göreceğini umuyoruz. Aksi takdirde istenilen kavşakın bölgesel bir çıkmaza yol açma riski vardır, diye Elçin Emirbeyov söyledi. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov 2 ve 3 Mart tarihlerinde Antalya Diplomasi Forumu kapsamında bir dizi toplantı gerçekleştirdi. Ceyhun Bayramov'un Kazakistan Başbakan Yardımcısı Dışişleri Bakanı Murat Nurtleu ile yaptığı görüşmede Azerbaycan'la Kazakistan arasındaki stratejik ortaklık ilişkilerinin çeşitli yönleri, ulaştırma ve enerji alanındaki işbirliğiyle bölgedeki mevcut durum hakkında fikir alışverişinde bulunuldu.
Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Antalya Diplomatik Forumu çerçevesinde Brezilya Dışişleri Bakanlığı Genel Sekreteri Maria Laura da Rocha ile de bir araya geldi. Görüşmede Azerbaycan'la Brezilya arasındaki işbirliği gündemi, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi, Taraflar Konferansı'nın 29. oturumu, COP29'a ilişkin konular ve bölgesel durum ele alındı. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov 3. Antalya Diplomasi Forumu'na katılımı kapsamında 3 Mart'ta Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Kubanıçbek Ömüraliyev'le bir araya geldi. Toplantıda Ceyhun Bayramov bu örgütün Türk dünyasında dostluk, kardeşlik ve işbirliğinin güçlendirilmesi açısından önemli bir potansiyele sahip olduğunu belirterek Azerbaycan'ın bu potansiyeli hayata geçirmek için Türk Devletleri Teşkilatı çerçevesinde atılan adımlar, girişimleri ve fikirleri sürekli desteklediğini vurguladı. Azerbaycan askeri güvenlik alanında Türkiye ile işbirliği yapmakla ilgileniyor, bu yönde somut adımlar atılıyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov bunu Antalya Diplomatik Forumu kapsamında gazetecilere yaptığı açıklamada söyledi. Ceyhun Bayramov, burada çeşitli işbirliği biçimleri var. Buna Türkiye'de üretilen silahların satın alınması, Azerbaycan'da her iki ülkenin ortak askeri üretiminin kurulması, Azerbaycanlı uzmanların bu ülkenin büyük projelerine katılımı da dahil. Her biri ayrı ayrı büyük önem taşıyor, üç yönde de önemli kararlar alındı. Gelecekte bu etkiyi daha fazla göreceğimizi düşünüyorum ifadelerine yer verdi. Resmi Bakü'nün Ermenistan'dan beklentisi meseleyi sadece sözle değil, gerçekte belgeler ve yasalara dayanarak tam hukuka göre çözmesi, karşılıklı toprak bütünlüğünün tanınması koşuluyla bir barış anlaşmasının uzlaştırılması ve kabul edilmesidir. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov bunu Antalya Diplomatik Forumu kapsamında gazetecilere yaptığı açıklamada söyledi. Bakan gelecekte herhangi bir açık soru yaratmaması için barış anlaşmasının kalıcı olması gerektiğini vurguladı. Yeni Azerbaycan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Merkez Ofis Başkanı Tahir Budakov 3. Antalya Diplomatik Forumu çerçevesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Ünal Üstel'le görüştü. Tahir Budakov, Azerbaycan'la Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında yakın temasların bulunduğunu, çeşitli alanları kapsayan çok yönlü ve karşılıklı yarar sağlayan işbirliği için geniş fırsatların bulunduğunu bildirdi. Mevcut gerçeklikler karşısında halklarımızın dayanışmasının ve Türk dünyasında etkin işbirliğinin hayata geçirilmesinin temel öncelikler arasında yer aldığını kaydetti.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti iletişim teknolojileri çağında Azerbaycan'la ilişkilerini daha üst düzeye çıkarmak istiyor. 3. Antalya Diplomatik Forumu'na katılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar bunu ifade ederek ilişkilerin her yönde genişletilmesi ve güçlendirilmesi gerektiğini söyledi. Türkiye'nin Azerbaycan'la sarsılmaz birliğinin Karabağ Zaferi'nden sonra daha da güçlenmesinden büyük mutluluk duyulduğunu, Azerbaycan'ın mücadeleci halkını takdir ettiklerini ve Sayın İlham Aliyev'in Türk dünyasına her zaman büyük önem verdiğini söyledi. Ersin Tatar, Türk Devletleri Teşkilatı'nın Temmuz ayında Şuşa'da düzenleyeceği gayri resmi zirve toplantısı kapsamında Azerbaycan'ı ziyaret edeceğini de vurguladı. Ermenistan şunu bilmelidir ki Türkiye ile sınırı açmanın yolu da Azerbaycan'a adil davranmaktan geçer. Çünkü sınırın açılması konusunda Türkiye Azerbaycan'la ortak kararlar alıyor. Bunu 3. Antalya Diplomatik Forumu'na katılan Türkiye Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi Mesut Hakkı Çaşın ifade etti. Mesut Hakkı, Antalya Diplomatik Forumu 2024'te bu konunun geniş çapta tartışıldığını söyledi. Ermenistan'ın yaklaşık 30 yıllık işgali sırasında topraklarımızda gömdüğü mayınlar, sivillerin ve askeri personelin hayatı ve sağlığı açısından ciddi tehdit oluşturmaya devam ediyor. Bu Azerbaycan İnsan Hakları Komiseri Sabina Aliyeva tarafından Ağdam'ın Ahmet Ağalı köyünde meydana gelen mayın patlaması ile ilgili yaptığı yorumunda ifade edildi. Sabina Aliyeva, 2. Karabağ Savaşı'ndan bu yana 340'tan fazla yurttaşımız mayınlar nedeniyle hayatını kaybetmiş veya yaralanmıştır. Uluslararası toplum, topraklarımızda gömülü olan mayınların doğru haritalarını ülkemize ulaştırmaları için Ermenistan yetkilileri ciddi baskı uygulamalıdır ifadelerini kullandı. Değerli dinleyenler, ana haber bültenimiz sona erdi.